Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Zahid arkadaşımız, kardeşimiz burada.
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Şimdi Zahid, seni herkes köpeklere fısıldayan adam olarak tanıyor artık.
Evet abi.
Ki bugün arkadaşlar köpeklerin hepsinin yanına girdi. Tabii onları o anda bakımlarına uğraştık. O arada video çekemedik ama sonradan bir video çekelim dedik.
Aynen. Üstümüz başımız biraz battı. Hepsine sırayla girdik. Sularını yeniledik. Birkaç tane ilaç yapılacak vardı. Onları yaptık. Bugün de Cankat abiyi ziyaret edelim dedik.
Pazar günü böyle bir...
Burada vakit geçirdik biraz.
<laughs>
Göksu'na geldik.
Evet. Şimdi şey olarak ben şey diyeyim, Abren kardeşleri falan hepsi sende.
Evet.
Abrek gitti ve Abren yerine yeni bir köpek geldi. Kimse bilemedi bunu köpeğin.
Evet.
Hangisi gelecek diye sordum. Bunu kestiren olmadı. Belki ben kaçırmış da olabilirim, kestiren olmuştur da. Ama bir köpeğimiz geldi eskilerden.
Eskilerden.
Tabii neticede gittiği yerde yabancı değil. O Abrek için aynen.
Aldığımız yerde yabancı değil. Hepsi gene bizde.
Çünkü biz onu ister istemez onun videolarını mutlaka yayınlayacağız. Devamlı aynı burada çekim yaptığım gibi orada da çekim yapacağım arkadaşlar.
Evet.
Yani gitti diye üzülmeyin çünkü yabancı bir yerde değil.
Yer değiştirdi. Sahipler yine aynı yani.
Evet, aynen öyle diyebiliriz. Şimdi Zahid,
İlk başta yeni geleni mi göstersek?
gösterelim mi?
Madem oradan girdik, onu göster böyle devam edelim.
Onu zaten özel videolar yapacağım da arkadaşlar.
Yine bugün bir madem meraklarını giderelim abi, uzaktan bir gösterelim gene.
Uzaktan bir gösterelim aynen.
Onun için özel video yaparız.
Gel bakalım, gel.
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 Gel. Gel bak. Aslan oğlum benim.
Arkadaşlar bu kadar yeter. <laughs> Arkadaşlar bu şeyde biz bu tarafta da alalım da sen karşıya geçe. Puma geldi arkadaşlar. Şimdi biz de Aykız var. Bu bizi konuşturmaz burada.
Evet. Poyraz gel. Gel gidiyoruz gel. Gel. Gel gidelim gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel gidiyoruz gel.
Poyraz'ın kapısını açtı. Göster bana şunu.
Gel bak gel. Buyurun. Gel bak. Gel gidiyoruz gel. Gel yapma.
Gel, gel.
Poyraz'ın yanına dişi koyduk arkadaşlar. O yüzden onun derdinde.
Evet. Aygız'dan fazla anlaşamıyorlardı.
Yer değiştirdik.
Başka bir yer değiştirdik. Şimdi o dişiyle uğraşıyor.
Asena değil mi?
Asena dişi.
Asena'yı koyduk.
Asena biraz daha ılımlı bir köpek olduğu için onu koyduk. Şimdi bugün arkadaşlar bir şey arkadaş aramıştı.
O konuyu bir değineceğim. Artı ekstra sen biraz daha bilgilendirirsin arkadaşları. Mesela Zilli'nin oğlu vardı arkadaşlar elimizde. Oğlunu bir arkadaşa vermiştik, sahiplendirdik ve 3 defa aşı yapmasına rağmen bu köpek öldü.
Evet abi.
Şimdi geçenlerde de Poyraz'ın torunları aynı şekilde 3 defa veteriner gelerek aşı yaptı ve öldü. Şimdi bunu veterinere bizim halkımız güveniyor, inanıyor ve bu bizim halkımız, daha doğrusu köpek sahipleri, verdiğimiz köpek sahipleri nerede hata yapıyor?
Abi şimdi zaten aşıyla alakalı hepimizin, tüm dünyanın aslında içinde olduğu bir dönemdeyiz. Aşının öneminin aslında. Fakat aşı olup da bu dönemde yine koronaya yakalanan, yine ölen, vefat eden bir sürü insan var. Aşı belli bir yere kadar koruyor. Yani biz 3 tekrar diyoruz da bir yerde okumuştum. 8 tekrar mı 9 tekrarı bile yapsanız aşının %90 köpeği koruyorsun. O %10'luk ihtimal gene duruyor. Yani biz aşıda bir köpeği o hastalığı tanıtıyoruz. Aşı bu köpek kasko gibi değil. Bu aşıyı yaptırdın köpek hasta olmayacak diye bir şey yok. Ama sadece o hastalığı aşı, yani o normalde hastalık aslında. O hastalığı biraz uzaklaşalım.
Biz biraz. Poyraz arkadaşlar bizi konuşturmuyordu.
Aynen. Şimdi hastalık aslında abi onu vücuda enjekte ediyoruz. Bu hastalıkla köpeğin metabolizması tanışsın. Artık buna karşı bir savunma oluştursun diye aslında aşının amacı bu. Onun için mesela biraz bitkin hayvanlar tam çok, çok gelişmemiş, normalde 55 günlükken ilk aşı vurulur. Biz 55 günlük yavrulara bakarız. Eğer hastaysa, yine o dönemlerde biraz böyle kırgınlık varsa, zayıf kalmışsa biz onun aşısını geciktiriyoruz bile. Şimdi kimi adam ya bu hayvan biraz zayıf, düşkün gibi diyor, şunun aşısını vurayım da biraz önlemimi alayım diyor. Aslında tam tersi. Hayvan tam kendindeyken oluştuğu zaman aşıyı yapacağız. Şimdi kırgın hayvana aşı yaptığın zaman hayvana zaten bir de hastalık veriyorsun daha fazla. Biz mesela veterinere götürürüz bazı bizim şeyimizi. Mahmut Bey var Maraş'ta. Mahmut Bey'e götürdüğüm zaman bakar, aa bunu aşı vurmayalım der. Ya da kendi bizim çiftliğe gelir bakar. Biraz kırgın, ateşine bakar eder. Bu biraz hastalıklı gibi abi, bunu birkaç gün sonra yapalım. Bir hafta 10 gün sonra yapalım. Ya da köpekler çiftlikten çıkmadan aslında aşılanması lazım. Yeni yere gidince aşı yapılması da sıkıntı. Oraya gidip uyum sağlaması zaten bir hafta 10 gün sürüyor. Yer değiştirmesinden dolayı oradaki... Şimdi burada doğan hayvan abi, burada bir hastalık varsa bile annesinde, çevresinde, yuvasında hastalık varsa doğduğu günden itibaren ona metabolizması zaten bağışıklık gösteriyor. Hayvan bugün bu çiftlikten çıksın, benim çiftliğe gelsin. Benim çiftlikte belki hastalık şeyi daha önemsiz bir hastalık var. Ama o hastalık onu hasta ediyor. Şimdi önemli olan köpeğin aşılarının gününde ve doğru takvimde yapılması. Benim bir de kendimde uyguladığım yöntem, çoğu kişi de yapıyor. Anne bir aylıkken anneye de biz aşı yapıyoruz abi.
Anneye aşı yapıyoruz. Niye? Anne karnındayken bile bağışıklık hayvanlara geçiyor. 55, 75, 95 diye gidiyor aşılar 20'şer gün arayla. Tabii bir de aşı var, aşı var. Markası var.
Hangi aşıyı kullanıyorsun sen mesela?
Ben Pfizer kullanıyorum.
Evet. Ben de aynı Pfizer'ı kullanıyorum.
Doğrusu o. Ama Pfizer muadilinde çok kaliteli bilinen markalar var. Şimdi Allah var, markasını söyleyince aklıma gelmiyor. Bir de fiyatından da belli oluyor.
Ama
Örnek veriyorum. Pfizer'in bir aşısı var şu an 90 TL, 80 TL. Veterinerlerde bir şey var. Aşı var 30 TL. Ya şimdi buradan da biraz aslında anlamak lazım. Kimi adam şey yapıyor ya, aşı aşıdır diyor. Tarihi geçmiş. 3 ay geçmiş, 5 ay geçmiş, 6 ay geçmiş diye tarihi geçmiş ucuz aşılar alıyorlar. Onları da almasınlar. Bildikleri şu an piyasadaki zaten 2-3 tane sağlam marka var. Onları öneriyoruz. Kalitelisini alsın. Düzenli olarak da 55, 75, 95, 20 günde bir, 21 günde bir aşısını yapsın. Gerisi tevekkül yani. <laughs> Allah'a bırakacağız.
bir de şey diyeceğim. Mesela biraz önce sen bahsettin. Bu çiftlikteki hastalık, ciddi bir hastalık varsa da o hafif senin çiftlikteki hafif hastalık varsa da buradan oraya gittikten sonra hasta ediyor.
Evet. Bir hastalık bile onu hasta ediyor.
Şimdi burada mesela önlem olarak bağışıklık sistemini güçlendirici ilaçlar var.
Kesinlikle. Evet, ilaçlar. Aynen.
Onları tavsiye ediyorum ben. Sen ne diyorsun?
Kesinlikle abi. Yani biz anne sütü zaten 30 güne kadar hiçbir ek gıda vermeyin diyoruz. Annenin sütü yoksa, yavru sayısı çok fazla değilse 30 güne kadar hiçbir ek gıda vermeyin. 30 günden sonra ilk kez su verdiriyorum ben. Sudan sonra biraz suyla sütü karıştırıyoruz. Biraz işte mamayı eziyoruz derken hayvana o sırada vitamini verebileceklerimizi vermemiz lazım. Aynı bizim insanlardaki aptamil, maptamil gibi şeyler var. Vitaminini yükseltecek şeyler var. Supradin, mupradin var ya abi.
Evet.
Bildiğin hayvanda da bunun aynısı var. Adecek var hayvanlar için özel olan. C vitamini, B vitamini. Bunların fazlası her zaman zarar zaten. Düzenli olarak böyle 15 günde bir, bir ayda bir hayvanlara bu vitaminleri verdiğimiz zaman abi zaten vücut bağışıklığı artıyor. Gıdasal da hayvan eğer zaten anneden yeterince süt emmediyse zaten başta ilk darbeyi oradan yiyor. Minimum ben köpeklere diyorum 60 güne kadar emerse zaten bir köpek Allah'ın izniyle zaten bir şey olmuyor abi. Çünkü anneden alacağı bütün bağışıklığı, vitamini alıyor. Doğrusu 60 gün anneyi emmesi. Sonra bizim vereceğimiz doğru şeyleri, ek gıdaları vermemiz lazım. Parazit 45'te kesinlikle yapılmalı. 45'ten sonra 55'te aşıdan, yani 55'te aşı yapılıyor abi. Aşıdan bir 3-5 gün sonra ikinci parazitin de yapılması lazım. Şimdi paraziti döküyor ama parazit karında 30 günde bir
Yenileniyor.
yenileniyor. Doğuruyor yani. Çoğalması var. Üremesi var. Eğer o an yumurta bırakıp anneler öldüyse ilk parazitte, ikinci parazit zaten 9 günde doğuruyormuş. Yumurta 9 günde doğuruyor. 10. gün, 15. gün biz kesinlikle Bir daha yapılması lazım ki içeride yumurta bırakmasın. Çünkü kanlı ishalin ya da hastalığın, bağışıklığın düşmesinin en büyük sebeplerinden biri parazit. Kesinlikle ilk çift paraziti yapılacak, içli dışlı. 10-15 gün sonra bir parazit daha yapılırsa, aşılar da olursa, Allah da nasip ederse yaşar. Çünkü artık biz üzerimize düşeni yapacağız, gerisini bırakacağız. Ama biz bir kere gevşeklik verdik mi, gıdasa, karnı doymuyorsa, hayvan soğukta kaldıysa, bir düşkünlüğü olduğunda ilacını vermediysek sonra gidiyor zaten.
Evet. Artık zaten toparlamak mümkün olmuyor için.
Aynen. Ya mesela 30 günlük hayvana 3 gün üst üste antibiyotik vurulmaz. Gramajını ayarlamak lazım. Hayvan zaten 4,5-5 kilo gelmiyor bile. 3 kilo, 2 kilo gelen hayvana mecbur. Ne yapacaksın? Bakıp bir ona göre insülin iğnesi dediğimiz çok küçük iğneler var. İnsülin iğnesiyle birer gün arayla antibiyotik vuruluyor. Hayvan eğer düşmeye başladıysa. Bendeki Poyraz'ın oğlu biliyorsun abi. 15 günlükken aşırı bir ishal oldu. Parazit gibi, kurt gibi kusuyordu. Dışkılıyordu. Yani diyor ki abi bunda diyor imkanı yok. Anne sütünden diyor 15 günlük hayvana parazit geçmez. Annesi parazitli biliyorsun benim hayvanları. Annesi aşılı. Sadece erkek, bir tane erkek de vardı. Biz birer gün arayla 6 gün neredeyse şey yaptık ona. Antibiyotik yaptık, öyle toparladık. Onu biz nasıl olsa yavru bırakalım desek belki kaybedecektik.
Evet.
Şimdi maşallah var.
Şey Poyraz'ı geçti değil mi hoca?
Boyu geçti Poyraz. <laughs> Onu geldiğinde bir çekeriz.
O şey inşallah. Şey ne derler? Boynuz kulağa geçti aynen.
Boynuz kulağa geçti. <laughs>
Bir de şey diyeceğim. Burada arkadaşlar güzel yanı Emin kardeşim bana hediye etmişti Abre.
Evet.
Ben gene şey yapıyorum. Şimdi Asya mesela, Asya şu anda davardan geldiği için durumu biraz zayıf.
Biraz zayıf.
Asya'nın kardeşiyle, Poyraz vallahi konuşturmuyor bizi de.
Evet, biraz uzaklaşalım abi gel.
Zekeriya, şu şey patronu bir koyurabilir misin ya? Sana zahmet. Şey yerinde, şurada. Anahtar şurada. Evet. Şey, dişi gördü ya.
Evet aynen öyle. Çok biraz erkeklik yapıyor. Şov yapıyor.
Aynı çiftleşmeye geldi sanıyor, onun için onunla uğraşıyor. O da bizi konuşturmuyor. Ben de şey, bari patronu koyurum veya inekleri koyarak da
Aynen öyle.
köpek kanalında <laughs> bir şey yapmıyorlar fazla. Bir görüntü verelim diyor. Ne demiştik?
Asya.
Emin kardeşimiz verdi ama Asya'da Zahit kardeşimiz verdi ama bu soyun hepsi hemen hemen sen de şeyin Abrenda şeyleri.
Evet abi.
Tabii bu dışarı gitmiş olsaydı gitmezdi arkadaşlar kolay kolay. Çünkü çok değer verdiğimiz bir köpek şeyi.
Aynen öyle.
Yani biz de Gürün'den Karo diyoruz. Yani artık o çocuklar yani tabii artık Karo da bir elimizde yok ama Karo diyoruz.
Soyunu. Evet.
Neticede dedeleri olduğu için aslımızda inkar etmiyoruz.
Aynen öyle. Bendeki Destan'ın çocukları, kızları artık.
Evet. Evet.
Abrek Destan'ın yuva kardeşiydi zaten.
Evet.
Onları üretiyoruz. Şimdi normalde ben karşıyım ona biliyorsun abi. Destan'ın bacısıyla yapma.
Kapışacaklar bunlar. Kesin kapışacaklar.
Vallahi.
Sen dediğin gibi onu bağlayacağım herhalde sonra. Şimdi bir de şey soracağım. Mesela şu anda benim aklıma gelen bir şey aklıma gelmiyor. Bu yanlış yetiştirme hakkında. Ne bileyim eklem bozuklukları deyin.
Ha geldi ha. Ha geldi ha. Aslan geldi.
Ne bileyim sen
Evet. Abi sen onu geçen sefer başka bir abimizle, <laughs> Ali abimizle de video çektin.
<laughs>
Ali abi maşallah köpeklere çok iyi bakıyor. Köpekleri de çok iyi.
çok da seviyor maşallah.
Aynen, çok da evlatları gibi o da. Güzel köpekleri var. Yani o yetiştirme tarzı abi çok önemli. Soydan gelen tabii bir şey var. Kesinlikle onu kimse inkar edemez. Ama bunu düzeltmek ya da minimuma indirmek bakımla alakalı. <coughs>
Ama Ali Bey çok iddialı konuştu.
Ya Ali abi maşallah iyi bakıyor. Kendine güvendiğinden dolayı.
Bu arada da inşallah şey yapar da bunu benden bir izleyicim şey yapmıştı. Telefonunu istemişti. Ben onu unuttum. Ali Bey'le de temasa geçireceğim onu inşallah.
<coughs> Şimdi Ali abinin bakımına kimse laf edemez. Güzel bakıyor. Köpeklerin Allah var. Mevzu sadece şu abi. Çok araştırdığım için ben biliyorsun veterinerlerle, hocalarla, profesörlerle artık muhatap olduğumuz için sen de biliyorsun yurt dışı
<laughs> Çek onu çek. Bizi ne çekelim ama.
Mahir'e saldırdı.
<laughs>
<laughs> Şimdi Rusya'da da sen şahitsin ya biliyorsun, gördün orada.
Evet.
Eğer bir köpeklerin altından çiftleştiğinde altından eğer sakat, raşitizmli ya da çapraz köpek X diyorlar. X ya da O diyorlar. X bacaklı ya da O bacaklı köpekler çıkarsa onlar üretimini durduruyorlar.
Evet.
Şimdi hocalar da diyor. Şimdi bendeki o Aksaraylı Çakır'ın kızı, Asya'nın annesi. İlk çıktıklarında köpeklerin bacaklarında sıkıntı vardı. Önceki köpeklerde 10 tane doğurdu bir önceki batımda. Onun bir köpeğinde vardı. Bir yenikte vardı. Biz şimdi profesöre danıştık. Hatay'da bir profesör hocamız var. Bu eklemlerle alakalı da bayağı bir bilgili. Kesinlikle o köpeği bir daha çekme dedi. Ya hocam dedim öyle bir şey var mı? Bizim bundan önceki batımları var ya da o 9 köpekte sıkıntı yok. Birinde vardı. Bunda 9 yavrudan 3'ünde vardı bu batımda. Ya demek ki diyor bunda diyor şey var. Yani bir yerde incelik var. Bir yerden tutuyor. Sen o onda 3'ü, onda 2'yi, onda 1'i razıysan çiftleştir dedi. Şimdi biz ne yaparsak yapalım biz mesela herkes soruyor eklem desteğine kullanıyorsun diye marka vereceğim burada yani.
Ne?
Kanina.
Kanın
Kanina bu işin vakkosu. Bunun daha üstü yok. Kesinlikle kanina kullanmazsan eklem problemini halledemezsin. Kolajen kullanmazsan halledemezsin. Glutamin kondroit kullanmazsan halledemezsin. Bunlar mutlaka alınması lazım. Bunlar da biraz maliyetli. Bunu maliyetsiz nasıl hallederim diyorlar. Biz de evde kolajen yapabilirsiniz. Yumurta kabuğu yumurta verebilirsiniz diyoruz. Evde kolajen yapmak da dana kemiklerini 18-24 saat arası kaynatacaksın. Onları pet bardağa dolduracaksın suyunu. Dolaba koyup her gün bir pet bardağı mamasına karıştıracaksın. Eklem desteğinin bir numarası bu. Şimdi biz bunları yaptık yaptık. Kanina da verdik. En iyi malzemeleri de getirdik. Hayvan düzelmedi.
Şimdi bu düzelmediyse neyden geliyor? Soydan gelen bir şey. Bir adam köpeğe bir yaşına kadar yaklaşık 10-15 milyar para harcamış. Hala kalmış. Şimdi biz bu adama sen bunu yetiştirmeyle alakalı diyebilir miyiz? Ve ben bunu bildiğim en az 3-5 adam var. Bu bizim başımıza geldi. Yanlış yetiştirme, köpek kesinlikle 15 aya kadar kilo aldırılmaması lazım. Köpeğe 15 aya kadar kilo aldırdıkları zaman abi eklemler o vücudu taşımıyor. Bu arada büyüme aşamasında hayvan hem boyu uzuyor hem yukarıdan ağırlık basıyor. Hem köpeğimiz kısa kalıyor hem de eklemler orayı taşımayınca otomatikmen eğrilmeler başlıyor arkada, önde de. Ya da öndeki bilekten atar, şöyle yamulur. Arkadakilerde ya O olur, dışarı atar ya çapraz olur, X olur. Yani bunları kilo bir kere en başta zararlısı bu. Ve vermesi gereken vitaminlerimiz var abi. Eklem destekler, şu bu. Bunları vermezsek zaten kesinlikle başımıza olay gelir zaten. Ha, kimi köpek var. İstediğin kadar kilo aldır. Örnek vereyim, o bizim Ömer'deki Samuray, yurt dışından getirdiğimiz.
Evet.
Samuray'ı sana verdiklerini öyle demişler değil mi? 1 metre zincire bağla, ne yaparsan hep ayağı bozulmaz. Adam onun genine güvendiği için bunu diyor. Yani soyunda böyle bir bozukluk hiç yok. Basarlar sağlam diye. Şimdi öyle bir köpeğin varsa kilo da aldırsan, şişse de boyu kısa da kalsa ayak bozulmuyor. Egzersiz de yapmasa bozulmuyor. Ama kimi köpeğe de egzersizini yaptır, şunu yaptır, bunu yaptır, yine bozuluyor. Onun için soydan gelmiyor demek kesinlikle yanlış. Yani bilimi, tıbbı karşımıza alıyoruz demek.
Şimdi mesela Rusya'daki arkadaşlarım diyor ki bana, siz köpeklerinizi malaklıyla kararak bu şeyleri, eklem bozukluklarını oradan geliyor diyor.
Kesinlikle genden var. Evet.
Malaklıyı katmayın kangala diyorlar.
Evet.
Yani bana ısrarla söyledikleri o. Tabii bizim bazı arkadaşlar diyorlar sen köpek çok karıyorsun filan. Karma değil. Bizim önceden sert köpekleri severdik. Serti serte çekerdik. Tamam mı? Öyle bir şey vardı.
Evet, aynen öyle.
Şimdi nedir? Biz kangala döneceğiz dedik. Tabii kangala döneceğimiz zaman da malaklı ekler miyiz? Eklemeyiz yani kesinlikle.
Tabii canım.
Hatta bu Anadolu çoban köpeği bile eklemeyeceğiz yani inşallah. Kangal kangal olarak kalsın. Anadolu çoban Anadolu çoban köpeği ve malaklı malaklı olarak. Nasıl?
Şeyi bir daha abi tahmin ediyorum orada demelerinin sebebi şey. Zaten kangalın en yükseği bugüne kadar 84-85 santim. Üstü yoktur. Belki o bile çok nadir. Has kangalda, Sivas kangalında. Ama Malaklı'da 95-100 santime kadar malaklı var. Şimdi olay burada. İki taraflı çekiyorlar. Hayvanın fizik yapısı biraz kangala bağlı. Boy atması malaklı gibi. Kangalın eklemleri onu taşımıyor. Bir yerde bir kırıklık oluyor yani. İşte kırıklık bence oradan geliyor yani. O laf da oradan geliyor. Ama hani eskiler ayarlarken Bizim bu işi öğrendiğimiz abiler ne derdi? Çok boylu bir köpeği kalın oturaklı kısa bir dişiye çekerdi mesela. Niye? O onu dengelesin diye. Şimdi iki tane dev gibi köpeğe çektiğin zaman kesin bir yerde iyi baksan da belki sıkıntı çıkmıyor. İyi bakabilirsen sıkıntı yok da çok dikkat etmezsen, salarsan kesin bir yerde bir sakatlık çıkıyor. Onun için çiftleşmeleri bile kesinlikle bilinçli yapmak lazım. Gende de gelmiyor. Irkta öyle bir şey yok. Bu ırkta bozukluk yok. Ben yetiştirdim mi düzelir diye de bir şey yok. Ben kesinlikle ona inanmıyorum. Ama %10'luk bir hata vardır, %20'lik bir hata vardır. Bu ilaçlarla, takviyelerle halledilebilir.
Şimdi 1 metrelik köpeğin bozuk olmama gibi ihtimali var mı?
Var abi.
Olur mu?
Olur tabii yani
Yani mesela o elastik, o şeylik, atletiklik olur mu o köpekte?
ya abi atletiklik ben yani nadir tabii ki, çok nadir. Mesela sen çektin. Çardak tarafında bir abinin köpeğini çektin. 95 santim vardı. Köpek 1 metre 95'in üstüydü çünkü.
Evet, bir metre. Çünkü bayağı şey
Gördün, bozukluk var mıydı?
yoktu.
Yoktu. Hep hoplayıp zıplaması nasıldı? Bayağı atletikti.
Atletik.
Şimdi İstanbul'da biliyorsun üreten bir abimiz var.
Hı hı.
1 metrelik 98-97 santim, 96 santim köpekleri var.
Evet. Evet.
Köpeklerde bozukluk var mı? Bozukluk demek için %5 diyebiliriz yani. Hani ayak atmasına biz bozukluk diyoruz. Ayak hafif şöyle dik tahta bacaksa bozukluk diyoruz artık. Yani şu Z şeklinde dediğimiz ayak yapısı yoksa, bu ayak şu ön ayak gibi dümdüz iniyorsa artık bizimkiler ona bile ayak yamuk diyor. Yani ayakta hata var diyor.
Evet.
Şimdi eğer bunlar hatadan sayarsak her köpekte bir yerinde kusur var. Ama 1 metrelik bir köpek de o kusur değil bence. Zaten 1 metrelik köpek üreteceğim diyorsan gülü seven dikenine katlanır. Mutlaka ya tahta bacaklık olur, ya hafif bir dışarı açıklık, ya hafif içeri kırıklık olur ama bariz değilse bu kabul edilebilir. Ama bariz bir sakat dediğim bir şey varsa kabul edilmez. Ya 1 metrelik köpeğe ürettik %100 bozuk olur diye bir şey diyemeyiz. İmkanı yok böyle bir cümleye.
Ama onu yetiştirip çok çok zor bir şey.
Helal olsun. Tabii ki. Ya şu an ben daha benim köpeklerim standardı 88-85 arasıydı. Biz son 2-3 yılda 90'ın üstüne çıktık. Şimdi işte Destan denikleri bize 92 santimi buldu. Sen ölçtün biliyorsun. Videom var. Onları tekrardan bir 18-20 aylıkken ya da 2 yaşına çekeriz. Tekrardan boyuna ne kadar atmış. 10 aylıkken sen ölçtün. 91-92 santimdi. Şimdi o köpekler tahmin ediyorum 2 yaşına geldiğinde taş çatlasın 93 olurlar. 1 santim atarlar. Dur oğlum dur. 93 olurlar. 1 santim atarlar. Şimdi biz o boylara çıktık ama nasıl çıktık? Korkuyla 90 günlükken biz ayaklarda bir dışa atma var, kıkırdaktan atma var diyorduk. Ne yaptık hemen? Kaninalardır, eklem desteklerdir, şunlardır, bunlardır. Aman kilosu çok fazla hafiflet, gramaj gramaj ona göre mama ver. Bu kadar dikkat ettik de çok şükür şu an hatasız büyüttük. Ben diyorum bu köpekler 98-100 santim olsaydı demek ki kesin bozardık. Biz bunu bile zor kurtardık.
Dur oğlum dur. Ha.
Arkadaşlar bence yani sabaha kadar konuşsak sabaha kadar yararlı şeyler söyleyeceğine eminim ben Zahit arkadaşım.
Allah razı olsun. Cankat abim de öyle.
Yok biz konuşma özürlüyüz biz. Yani hiçbir zaman şey yapmıyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben şey yaparım, fazla konuşmam.
Çoğu şey Cankat abiden öğreniyoruz. Öyle dediğine bakmayın.
Şimdi şey diyeceğim. Hazır buradayken hatta kamerayı da çekebiliriz. Bundan Lady geldim, kavga ettiler de.
Evet abi.
Bunlar kavga ettiler. Sonra tabii o şekilde çıkarttım Lady oradan ama ne yaptıklarını bilmiyorum.
Her yerinde yara var zaten.
Ne olduğunu da bilmiyorum. Geziyor ya şimdi dışarıda gündüzleri bu. Gündüzleri bu, geceleri Han geziyor dışarıda. Bunu ikisini bir karşılaştıralım beraber. Ben yalnız çıkartamam hiçbir şekilde.
Olur. Olur.
Biz şimdi şu anda kalabalığız.
Tasmalarını takalım mı abi?
He?
Tasma takalım mı?
Tasma takarsan ne yapacaklarını bilemezsin.
İyi tamam.
Zaten hiçbir zaman tasma takmadık ki onlara.
Biz neyse şimdi kalabalıkken öyle yapalım.
Hemen hemen ayırırız geri bir şey olursa. He.
Sen ben bunu tutayım abi, sen onu çıkart.
Öyle yaparsan bu durmaz.
Bu mu sende dursun?
Onu tamamen koyur geçsin kendi kafasına göre.
Hayır ya bu da.
Şey olursa hemen geri yakalarız.
Tamam. Sen onun yanına git de.
He. Zekeriya sen de yardım et be kardeş. Olur ya. Bir şey olursa kendiydi. Yok tutmaya gerek yok. Sadece koyuracağım. Bunlar dövüşürse hemen yakalayak. Sıkıntı çıkartmasınlar. Koyur. Koyur koy bakalım ne olacak. He? Belki dövüşmezler. Bırak sen. Bırak bırak. Gel gel Lady. Bırak bir bırak. Hayır hayır hayır. Tut tut tut. Tut tut şimdi tut. Vay sıpa vay.
Tahtayı ver, tahtayı. Tahtayı ver.
Dur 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 dur. Dur dur. <coughs> Arkadaşlar tabi anladık. Bu o gün üstün gelmiş. <coughs> Üstün gelmiş ama sıpa ezecek de hemen araladık. Çünkü bunları koyurma şansım şu anda bundan sonra ben net biliyorum sıfır artık.
Sıfır.
Yani o onu kafaya takmış. Bunu görmüş olduk. Tabi bu işte tecrübeli bir yanımdayken çok rahat oldu. Hiç şey yapmadım, yorulmadım. Arkadaşlar bugün de Zahit kardeşimiz ziyaretimize gelmişti.
Eyvallah abi.
Ayağına sağlık, diline sağlık kardeşim.
Diline sağlık abi. Baş tacı.
Bizden bugün bu kadar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.